Merhaba, Kızıl Algoritma'ya hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bugün Karl Marx'ın Kapital'inden çarpıcı bir bölüme, on dokuzuncu yüzyıldaki modern manifaktür koşullarına e, yakından bakacağız.
Evet, hoş bulduk.
Özellikle resmi raporlara dayanarak Marx'ın anlattığı hani kadın ve çocuk işçilerin durumuna odaklanacağız.
Aynen öyle. Bu sadece geçmişte kalmış bir hikaye değil aslında. Yani sanayileşmenin o insani bedelini, Marx'ın eleştirilerini nasıl somut kanıtlarla, raporlarla desteklediğini görmek açısından çok önemli. Ve tabii bahsettiği yerler tam olarak bugünkü anlamda fabrikalar değil. Daha çok şey, emeğin yoğunlaştığı büyük atölyeler.
Hı hı, anlıyorum. Kaynaklar Birmingham'daki metal işçiliğini mesela e, dehşet verici olarak tanımlıyor.
Evet.
Düşünün, otuz bin çocuk ve genç, on bin kadınla birlikte pirinç dökümhaneleri, güğme yapımı, emaye. Hem çok ağır hem de sağlığa zararlı işler bunlar.
Zehirli maddelerle iç içe sürekli.
Aynen. Ve Londra'daki bazı matbaalar için kullanılan o isim, mezbaha. Tüyler ürpertici gerçekten.
Evet, o mezbaha tabiri durumu özetliyor aslında. Ciltçilikte de kadınlar, kızlar, çocuklar yani en savunmasız olanlar acımasızca sömürülüyor.
İşte burada Marx'ın o göreli artık değer kavramı devreye giriyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Mesele sadece çalışma saatlerini uzatmak değil, o her bir saatin içinden daha fazla iş, daha fazla değer çıkarmak. Bunu da en kolay kiminle yaparsınız? En savunmasız olanlarla. Kadınlar, çocuklar, ciltçilik, halatçılık, hatta kimya tesislerinde gece vardiyaları hep bu mantık işliyor.
Başka örnekler de var tabii. İpekli dokuma mesela. Çocuklar hani motor gücü olmayan yerlerde tezgahları bildiğiniz elle çeviriyor.
Az gücüyle.
Evet. Ya da paçavra ayıklama. Belki de en pis, en düşük ücretli işlerden biri. Ve yine kimler yapıyor? Kadınlar ve kızlar çoğunlukla.
Üstelik o paçavralar hastalıklı olabiliyor, çiçek hastalığı falan bulaşma riski var.
Korkunç ve işin ilginç yanı Britanya o dönem tam bir küresel paçavra merkeziymiş. Yani Japonya'dan tutun Türkiye'ye, Mısır'a, Güney Amerika'ya kadar her yerden paçavra ithal ediliyor.
Bu da şunu gösteriyor aslında, hani ham maddelerin tedariki bile o zaman da küreselleşmiş ve bu zincirler doğrudan sağlık riskleri taşıyor. Hastalıklar bile ithal ediliyor bir nevi.
Evet, evet. Göreli artık değer arayışının küresel yüzü gibi.
Aynen öyle.
Ama belki de en çarpıcı örnek şey, tuğla ve kiremit sanayisi.
Hı hı.
Çalışma saatleri akılla alır gibi değil. Sabah beşten akşam sekize, bazen sabah dörtten akşam dokuza kadar sürdüğü oluyormuş.
İnanılmaz. İnsanlık dışı resmen.
Ve en acısı altı yaşında hatta dört yaşında çocukların yetişkinlerle aynı süre, hatta bazen daha fazla çalıştırılması.
Dört yaşında hayal etmesi bile zor.
Yaptıkları işlerde korkunç ağır bir örnek var.
Maudsley'de bir kız çocuğu günde iki bin kiremit yapıyormuş. Çıraklar günde on ton çamur taşıyor.
on ton. Yani bu, bu sadece sömürü değil, bu resmen insanın fiziksel varlığını yok etmek.
Kaynakta bu durumun yarattığı toplumsal etki için manevi soysuzlaşma deniyor.
Evet, o tabir de çok ağır. Bu sadece işte kaba dil, eğitimsizlik, kötü hijyen falan değil. Aynı zamanda o kalabalık, sağlıksız yaşam koşulları, barakalar ve alkolizm gibi ahlaki çöküntülerin normalleşmesi durumu var.
Hı hı. Bir tuğlacının sözü var hatta. Bir tuğlacıyı düzeltmektense şeytanı düzeltmek daha kolay diye. Durumun vahametini gösteriyor.
Tabii Marx'a göre bunlar kişisel zaaflar değil, sistemin kendisinin ürettiği kaçınılmaz sonuçlar. Sistemin yarattığı bir çürüme bu.
Peki, bu tablo sadece Marx'ın ya da eleştirel bakanların gördüğü bir şey miydi? Pek değil anlaşılan, Doktor Simon'ın resmi raporları var değil mi? bin sekiz yüz altmış bir ve bin sekiz yüz altmış dört tarihli halk sağlığı raporları.
Evet, evet. O raporlar çok önemli. Çünkü resmi belgeler bunlar ve durumu tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyorlar. Doktor Simon, özellikle Londra'daki matbaalar ve terziyehaneler için hani koşulların romancıların en tiksindirici fantazilerini bile aştığını söylüyor.
Çok çarpıcı bir ifade gerçekten. Ve işçilerin en temel haklarını, yani sağlıklarını koruyacak bir ortam talep etmekten bile aciz olduklarını belirtiyor.
Bir de rakamlar var tabii. Doktor Simon'ın verileri e, durumu nicel olarak da gösteriyor. Tarım işçileriyle Londra'daki terzi ve matbaacıların ölüm oranlarını karşılaştırmış.
Nasıl bir fark var?
Özellikle otuz beş kırk beş ve kırk beş elli beş yaş gruplarında terzi ve matbaacıların ölüm oranları tarım işçilerine göre kat be kat yüksek. Yani bu çalışma koşulları ömrü doğrudan kısaltıyor. İstatistiksel kanıtı bu.
Anlıyorum. Peki e, tüm bu dinlediklerimiz, bu detaylar bize ne anlatıyor? Özetlersek?
Yani özetle bu kaynaklar bize on dokuzuncu yüzyıl sanayi kapitalizminin en azından o dönemki belirli sektörlerdeki yüzünü çok acımasız bir şekilde gösteriyor.
Evet. Sınır tanımayan bir sömürü, kitlesel çocuk işçiliği, korkunç sağlık tehlikeleri, toplumsal bir çürüme. Ve bunların hepsi resmi raporlarla belgelenmiş gerçekler. Soyut bir teori değil yani.
Kesinlikle yaşanmış gerçekler. Bu da bize aslında şu düşündürücü soruya getiriyor, değil mi?
Nedir o?
Bugün hani küresel tedarik zincirlerine baktığımızda Acaba durum gerçekten ne kadar değişti? Bizim tükettiğimiz malların üretildiği, belki gözümüzden daha uzakta olan yerlerde benzer koşullar belki farklı biçimlerde hala devam ediyor olabilir mi?
Evet, üzerine kafa yormamız gereken bir soru bu kesinlikle. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sonuna kadar bizimle kaldığınız için ayrıca sağ olun. Eğer bu içerik ilginizi çektiyse lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Evet, yorumlarınız bizim için değerli.
Ve tabii bu videoyu çevrenizde paylaşırsanız çok seviniriz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.